Arkadaşlar şimdi çok güzel bir oyun oynayacağız. Ada, Asya.
Anne şunun uzunluğuna baksana.
Bu akşam sizi yapışık ikiz yapayım mı? yirmi dört saat boyunca kelepçeyle birbirinize dolanıp gezeceksiniz. Tuvalete beraber gideceksiniz, yemek beraber yiyeceksiniz.
Nasıl?
Ödevlerinizi beraber yapacaksınız ve birlikte uyuyacaksınız.
Bir tutabilir miyim ben şunu?
Bir, bir bileğine senin kelepçeye geçireceğiz, bir bileğine de Ada'nın kelepçeye geçireceğiz.
Anne bu çok ağır.
Yapışık ikiz gibi gezeceksiniz. Onu bıraksana Ada, o elimizi keser.
Anne bu çok ağır.
Evet, çünkü o gerçek bir kelepçe.
Anne ben istemiyorum ama.
İkinizi ke- Neden ama?
Ben de istemiyorum.
Asya ile ben yapışık olmak istemiyorum.
Ama olmak zorundasınız. Oyun oynuyoruz burada.
Ya ama.
Bakalım hanginiz dayanabileceksiniz? Dayanamayan büyük ödülü kaybeder.
Anahtarlar nerede?
Ama dayanabilen ödül ne isterseniz o olsun.
Ödül ne? Tamam.
Hmm, ne olsun acaba? Yiyecek bir şey isteyin.
Tamam.
Cips.
Ay Asya, sen de cips yiye yiye doymadın. Tamam, seninki cips.
Neyse cips orada varmış.
Ya obez.
Tamam Ada, sen ne istiyorsun?
Ben de bir şey istemiyorum.
Sen nugget seversin ya, nugget istersin belki.
Nagır değil.
Aa ben nugget. Nugget.
Nugget mı?
Şey, çikolata adını unuttum.
Yemek olan nugget.
Jenga isterim ben.
Acanga. Tamam, olur o zaman.
Ben de nugget.
İlk pes eden kaybeder, tamam mı?
Anne ben bugün istediğim yemeğin aynısını yapacaksın.
Tamam o zaman hadi kelepçeliyoruz birbirimizi. Hadi bir kelepçeyi. Anahtar bende, dur. Şöyle anahtarlarımız da var. Şimdi bir tane Asya'nın bileğine geçir, bir taneyi de kendi bileğine geçir. Bakalım nasıl bir akşam geçireceğiz. Ya o kazağın üstüne de yapmasan da olur ama Ada biraz sıkı yap, kopmasın, tamam mı?
Hayır anne canım acıyor öyle.
Tamam öyle olsun o zaman, tamam. Ama bir şey söyleyeceğim. Banyoya, tuvalete, ödevinize, yemeğiniz, her şey birlikte, tamam mı?
Ben, ben tuvalete, tuvalete bununla gitmem.
Ama o zaman ben kelepçeyi açmam. O zaman kaybedersin. Eğer bana aç dersen kaybedersin. Ada sıkı kapat, tamam mı?
Hayır çok sıkmasın anne bileğim.
Yani ama çıkmasın bileğinden, onu diyorum.
Biraz daha. Yok yok tamam.
Hadi bakalım şimdi kendi bileğine. Tabii birlikte de iş yapacaksınız, tamam mı?
Tamam.
Asya'nın bileği biraz açık oldu. Sen kapattın mı Asya'nın bileğini?
Hı hı.
Evet.
Açık ya sizinki.
Yok.
Ben küçük sıkmadım.
Biraz daha sık, o çıkar, çıkmaz mı?
Hayır, acıtıyor bileğimizi, kemiğimizi acıtıyor.
Tamam.
Evet acı.
Hadi kalkın o zaman. Şöyle bak, yerde krem var. O kremi bir kaldırın.
Ada kendisi biraz daha.
Aa!
Birlikte eğilin, birlikte. <laughs> Hadi o kremi kaldır. Bak şuraların üstünde var. Bunları da toplayın birlikte. Her şeyi toplayın birlikte.
Anahtarlar kaybolmuş.
Birlikte eğilip kalkın. Anahtarları alayım ben. Sonra kendiniz açmayın. Heh. Aferin size yapışık ikizler. Yapışık ikiz olmak nasılmış acaba? Heh. Evet, onu çöpe at Asya, içi boşsa.
Su içeceğim ben. İç boş değil.
Hadi sen su iç o zaman. Dolaptan çıkar suyu. Asya sen de içecek misin su? Aslında dolaptan içme Ada, şuradan damacanadan iç direkt. Asya zor mu? Seni Ada sürüklüyor peşinden.
Acıtıyorsun ya.
Seni çekiştiriyor değil mi? Ondan canın acıyor senin. Sen de onu çekiştiriyorsun ama.
Bana ne?
Evet kızlar, şimdi gelin odanıza gidelim. Acaba nasıl bir görev vereyim ben size? Asya çantanı kaldırır mısın şuradan ya? Çantanı buraya koymuşsun. Gel gel çabuk çantanı kaldır. Çabuk.
Dağınık bir kızım.
Çok dağınık bir kızsın ya sen ya.
Pardon?
Evet dağınıksın, çabuk.
Git odama bak, ben dağınık falan değilim.
Bakacağım şimdi senin odanı kontrol edeceğim. Çıkar bakayım onu.
Hadi.
Heh, kaldır onu. Bakalım tek elle nasıl iş yapabileceksin. As bakayım onu dolaba. Evet. Sıkıldınız mı kızlar?
Evet.
Heh, şimdi Asya'nın odasına gidiyoruz. Bakalım odasında neler varmış. Odasını kontrol edelim. Yine kıyafetleri burada. Yine her günde iki üç defa kıyafet değiştirip değiştirip şuraya koyacak.
Çünkü ben Başak Burcu'yum.
Şu halıyı da düzelt hadi.
Başak Burcu'yum. Hem süslüyümdür hem de titizimdir.
Hadi halıyı da düzelt.
Kalktım.
Kalkma, sen kalkmıyorsun ki. Kalk.
Birlikte hareket etmeniz lazım ama yoksa böyle ayrı ayrı yapamazsınız.
Kalk. Kolu, kolum kızardı. Kalkmıyor.
Kolu acıdı bak. Düzelttin mi? Ne yaptın şimdi sen? Şimdi senin ad-, adı odanı kontrol edelim.
Benim odam çok toplu. Onu Asya koydu buraya.
Asya al o sepeti oradan.
Ayıcımdan kalk. Kalk, orası benim.
Ya kolunuz acımadı mı ya bu kadar çekiştiriyorsunuz birbirinize?
Ah, elim kesildi.
Dikkat et kelepçeye. Şu tarağı da alın buradan bakalım. Böyle bir şeyleri toplattırmak için size böyle görevler mi vermem gerekiyor acaba?
Saçımı tarayacağım ben.
Sıkıldınız mı bu? Bu halinizden sıkıldınız mı?
Tabii ki de.
E kim pes edecek acaba?
Allah.
Asya.
Daha birlikte uyuyacaksınız ve Asya çok deli uyur Ada. Ne yapacaksın?
Benim direkt pes ederim yani.
Üstünüzü nasıl çıkaracaksınız? Aa, onu hiç düşünmedik keşke.
Bende pijama var zaten. Çıkarmayacağım.
Evet Asya sen.
Çıkarmayacağım.
Seninki zor olacak ama öyle.
Ben ceketimi çıkartmak istiyorum.
Çıkarmayacağım.
Çıkar, nasıl çıkaracaksın? Yani bir kolundan çıkmaz. Çıkar bakayım ceketini.
Çıkarmayacağım. Benim ceketim yok ki.
Hayır, adaya söylüyorum çıkaracağım diyor ya. Çıkar onu. Heh. Öyle kalacak işte. Anladın mı? Çıkar çıkar.
Aa doğru.
Öyle kalacak, çıkaramazsın.
Ay biraz yatacağım ben.
Aa, buradan çıkartıp öbürünü giyip oradan çık.
Nasıl ya?
Hayır.
Olmaz ki öyle. Sen uykum geldi
Gel bir.
Böyle kalır.
diyor. Biraz uzanın bakalım.
Asya benim odamda ne istiyor?
Gel uzanacağım.
Odası var hala benim odamın içinde.
Senin odanı seviyor. Sizin odanızı değiştirsek mi? Ne yapsak acaba?
Evet.
Hayır, ben kendi odamı çok seviyorum.
Gel. Yatacağız.
Böyle mi yatacağız?
Bak anne bak nasıl yatacağız biliyor musun?
Yatın bakalım. Aa, yat bakayım.
Böyle. Aa!
Acıdı mı elin?
Evet.
Ben kalkacağım, daha yatmak istemiyorum daha.
Ama o yatmak istiyor.
Ben yatmak istemiyorum.
Yatacağım.
Ama Ada yatmak istemiyor.
Ben de yatmak istemiyorum. Çekiştirme şunu.
Nasıl olacak böyle?
Kalkacağız tabii ki de.
Ya ya.
Asya uyudu bile ya. Asya saat çok erken değil mi daha?
Düşersen öyle.
Asya.
Asya. Uyanık gözü kıpırdıyor.
Asya ama kalkman lazım.
Damarlarıma, da, damarlarım oynuyor.
Neyin damarları?
Kendisi, ha yok demir oynuyormuş. Tuvalete gitmek istiyorum ben.
Asya Ada tuvalete gitmek istiyormuş ya.
Aa tuvaletim.
Ya birbirinizi çekiştirmeyin böyle. Asya ablan tuvalete gidecek. Kalk tuvalete götür. Birlikte.
Kalk kafan çarpar. Bak kolum kızardı.
Acıdı mı elin? Hii, nasıl kızardı?
Asya çok
Şuna bak benim.
Hadi tuvalete gitmen lazım.
çekiştiriyor.
Hadi git. Git kapıyı da kapat, ben bekliyorum kapıda. Siz nasıl böyle anlaşacaksınız ya? Bir de yapışık ikiz olacaksınız.
Ben de kapıda bekleyeceğim.
Nasıl bekleyeceksin? Bekle, bekleyelim böyle bakalım ne zaman çıkacaklar. Kavga etmeyin sakın içeride.
Ya niye?
Aa!
Ya sen de sana ya.
Asya dur dedim sana.
Ya çabuk işinizi halledin, kavga etmeyin diyorum. Işık ne oluyor bunlara? Işık bunlar çok yaramaz anneciğim. Elinizi yıkadınız mı?
Hayır.
Bu yıkadı yani, ben girmediğim için yıkamadım.
Ben yıkamadım ki. Çık.
Gel.
Şaka.
Ben saate bakacağım.
Saate mi bakacaksın? Ne yapacaksın saati? Adamın uykusu yok. O ceket de yerlere git.
Benim ayaklarım üşüdü, ben ayakkabılarımı giymek istiyorum.
Yerde sürünüyor. Giy o zaman.
E, Asya'nın gelmesi lazım.
Gel ayakkabılarını al.
Yürü.
Saat yedi yirmi.
Sen de ayakkabılarını giy Asya.
Hayır. Hayır dur.
Hayır mı? Ama hava soğuk.
Anne!
Hı.
Döndüremiyorum elimi.
Ay senin yüzünden.
Ya ben bunu
Asya sen var ya pes edeceksin biliyor musun? Sen hiç duramıyorsun çünkü.
Asya çünkü hiç dayanamıyor.
Anne ya. Hayır, pes etmiyorum dünyamı.
Orası.
Öyle mi? Ada bulamadın mı ayakkabını?
Yatarım biter gider.
Tekini bulamadım.
Bileğim acırsa senden bilirim yani haberim.
Acıyor mu bileğin?
Evet.
Ne yapacağız?
Nasıl acımasın ya?
İstiyorsan pes edebilirsin ama cipsini kaybedersin.
Hayır, cips dememiştik. İstediğim yemeği yapacaktık.
Ha evet tamam.
Nugget patates istemiyorum, nugget.
Tekini bulamadım.
Tamam. Bulamadın mı? Neden? Nerede acaba ya?
Ay biraz. Ay orada. Gel biraz otur.
Sen gel. Şu an ayakkabım.
Anne ya.
Ben.
Gel.
Aa, ya sen gel.
Ne yapıyorsunuz?
Ama anne böyle yapmasın.
<laughs> Ne yapmasın?
Ben böyle yapayım.
Evet öyle olmaz. İkiniz de yapmayın öyle.
Kolumu dinlendiriyorsun.
Kolunuzu biraz yere koyun bakayım. Koy. Hah, biraz dinlenin böyle. Sıkıldınız mı?
Yani.
Yapışık ikiz de olmak nasıl bir şeymiş ya? Çok kötü bir şey değil mi?
Böyle bir şey. Acaba hep şekil girdi.
Ama yapışık ikizler böyle tamamen vücutları birbirine yapışık. Böyle de değil. Sizinki daha kolay yine.
Evet.
Değil mi? Onlar iyice sadece kafaları ayrı. Çok kötü bir şey.
Bazılarının kafası da yapacak.
Onu hatırlamıyorum ben.
Gördüm.
Çok kötü.
Çok kötü bir şey işte. Allah'a şükretmemiz lazım değil mi? E sen ne yapacaksın Ada? Telefon yok, bir şey yok. Sıkılmadın mı?
Bilmiyorum. Asya da YouTube izliyor. Ben de hiçbir şey
Senin o ceketin de kolunda kaldı böyle.
Evet.
Al birlikte.
Birlikte izleyin ya. Siz niye yerde oturdunuz?
Ya bu gelmiyor.
Yer daha kötü.
Ben burada oturacaktım.
Koltukta neden oturmuyorsunuz? Ödevinizi nasıl yapacaksınız siz ya? Aa Asya sen sol elinle nasıl yapacaksın ödevini yazacaksın?
Aa, ben de böyle yaparım.
Yap bakayım Ada. Sen de kendi elinle.
Aa doğru.
Ada sen diğeri. Oluyor mu Asya? Olur. Mecbur olacak.
De getireyim ödevlerimi.
Hadi getir bakayım ödevini.
Benim ödevim neydi? Unuttum.
Sen de getir.
İlk benim ödevimi alacağız.
Burada mı yapacaksınız, çalışma masanızda mı? İkiniz de yerde uzanarak yapın, tamam mı? Senin ödevin var mı Ada?
Bakacağım.
Hadi bakalım. Ödevinizi de bitirin, sonra uyuyun.
Ben rastgele bir şeyler yapayım o zaman ben kitabımdan.
Efendim?
Kitabımdan rastgele bir şeyler yapıyorum.
Ver.
Abo şey düştü.
Bir şey olmaz. Ver tutayım, bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Anne!
Ver bana.
Acıdı canım ya.
Ayağına mı değdi? Dikkat edin.
Anne bu da düştü ya.
Bağırmayın.
Ne yaptınız siz ya? Bir,
Ya Müjgan orada kalacak. Ben Müjgan alacağım.
bir şey olmaz, tamam gel. Her yeri yıktınız ya. Alt tarafı bir çantanızı alacaktınız.
Yok. Üf bunlar burada kalsın.
Ah!
Hii, yavaş.
Allah!
Yavaş Ada, ne yapıyorsun ya?
Ben bir şey yapmadım.
Ne yapıyorsun ya?
Elim buradaydı.
Hadi al bakalım.
Kendisi bakayım.
Keşke kitap getirseydin Asya. Bunu kitabın üzerine bunu yerde nasıl yapacaksın? Yırtılır ki.
Yürü kitap alacağız.
Asya'nın zekiliği.
Yine kalkacaklar.
Anne sen getir, ben üşeniyorum.
Gel kalk.
Ama bu sizin göreviniz. Ben getiremem. <laughs>
Ada pes edecek yani ben.
Edersen ben de neyim? Buradaki.
Deli ederse pes eder.
Hadi az kaldı. Pes edecek birinizden biri.
Işığın, ışığın parmağı böyle.
Ödevinizi bitirin sonra uyuyun birlikte.
Türkçe'ye aldım Türkçe'den.
Siz benim odamda yatağımda uyuyun. Çift kişilik, ben de sizin odanızda uyurum, tamam mı?
Benimki de bir buçuk kişilik orta tarafa geç.
Sen benim odamda yat.
Tamam olur.
Ama benim odam soğuk biraz. Adanın odasında şey.
Tamam olur. Hadi bakalım ödevinizi nasıl yapacaksınız böyle?
Allah. Anne yapılmıyormuş ya.
Yapılmıyor muymuş?
Benim elimde buzlar yapacak.
Evet. Adanın eli de sana bağlı ya, ağırlık olmuyor mu?
Ya, yani onno, onno, onno.
Bir dene bakalım nasıl olacak.
Anne sana anne diyeceğim ama onno dedim.
Bir şey olmaz. Yap bakayım nasıl yapacaksın?
Biraz eksik olmuyor.
Ada sen de biraz yardımcı ol ama. Fazla yük verme Asya'ya. Hadi yap.
Nasıl yap? Çarpma işlemini nasıl yaptığı, yapıldığını unuttum ona gel.
Yok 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 yazıyor hepsini.
Hı hı.
Yok yok mu yazıyor?
Yok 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 yazıyor.
Yapabiliyor musun Asya?
Kafam, ha tamam.
Şu an yapabiliyorsun bence. Elinle yapabiliyorsun. Kafası karıştı şu an, dur.
on sekiz.
Sen ne yapıyorsun Ada?
Hangisini yapsam diye düşünüyorum.
Senin yazı ödevin yok mu Ada?
Dört yaz Asya.
Of ya sıkıldım. Müjgan'la da bağlayalım patisini sana.
Evet ya, Müjgan'a göre kelepçe yok.
Küçücük küçücük kelepçe.
Ya evet. Susun bir.
Üf, ben pes ederim. Asya'yı hiç sevmiyorum.
Pes mi ediyorsun?
Evet.
Çikolatanı kaybedeceksin ama.
Ağlamak istiyorum. Kaybedeyim, kendim alırım.
Asya, veriyorum anahtarı.
Normalde pes etmezdim de çok ağladım.
Evet ya, Asya çok mızmızlanıyor. Al anahtarı, vereyim mi? Al anahtarı. Heh.
Bir saniye. on sekiz, on dokuz, on yirmi.
Al. Asya'nın umurunda bile değil. Hala ödevini yapıyor bak.
Dur şunu yapayım.
<laughs> Asya bu ne ödev aşkı böyle.
Ya ama bana bir getir.
Ne kadar ağlak bu kız ya.
Ama kelepçeyi açıyor. Çok ağlak ya. Sürekli ağlıyorsun Asya.
Benim nasıl acıdı.
Acıdı mı? Bakayım bileğine.
Şurası kızardı.
Bakayım. Ay, o kadar
Aa.
Kemiğim, şey, bileğim ince olduğu için kemiğime...
sıktın mı?
Oh be!
Asya'nınkini de aç. Ay, yapışık ikiz hiç iyi bir şey değilmiş ya.
Evet.
İyi misin Asya?
Değilim anne.
Hii, arkada bir şeyler oluyor.
Ben kazandım.
Sen kazandın.
Bugün ne yemek istesem?
Nugget dedin.
Yok.
Evet.
Nugget ve kola.
Nugget ve kola.
Ada da yiyebilir mi?
Ha? Hamburger ekmeği alacağım anne. Böyle o büyük nuggetlardan alacağım.
Hmm, şinitzel.
İçine ha? İçine nugget koy ve sa- içine turşu da var. Yes.
Evet, kornişon turşu da var.
Salatalık turşusu en sevdiğim.
Ben çok acıktım. Hadi ben biz burada ödevimizi yapalım.
Bir sarma iki.
Sen de git.
Ama Ada da yesin, tamam mı? Ada sen de ye.
İki tane hamburger.
Ama Ada kaybetti.
Bir şey yapmaz.
Çikolata almayacağız ona.
Tamam ben alacağım onu.
Çikolata.
Tamam benim ödülüm.
Senin yüzünden kaybetti ama sen sürekli mızmızlandığın için bir de.
O zaman almıyorum çikolata.
Neden?
Küs.
Neden küstün?
Efe neyse hadi ya. Anne yemek istiyorum. Ben çok acıktım.
Ya canım çok sıkılıyor.
Markete mi gitsek?
Ya olunabilir aslında.
Paramız da yok ki.
Bakın.
Annemin kartı var bende. Annemin kartını patlatabiliriz.
Sessiz konuş anne.
Ya.
Evet, hadi gidelim markete.
Hadi gidelim.
Kalkın.
Bu sepeti de alalım, bu sepeti de alalım.
Kızmaz umarım. İnşallah kızmaz. Aa sepeti de alalım doğru.
Evet, sepet.
Kartı patlatalım.
Doldururuz. Hadi yavaştan gidelim.
Hadi gidelim. Sessiz olun, hızlı gidip gelelim.
Işık. Hadi.
Annem görmeden hemen gidip gelelim.
Çabuk çabuk.
Kimse görmedi.
Gidelim bir önce kart patlatalım. Hemen hemen gidelim.
Bu sepeti dolduracağız.
Evet, göster sepeti bakayım.
Kocaman sepeti dolduracağız.
Kocaman.
Annemin her şeyi sığdırabiliriz.
Annemin de haberi olmaz inşallah.
Evet.
Az sessiz olun.
Gidelim.
Arkadaşlar gidelim artık.
Hadi gidiyoruz.
Biraz buraya gidelim ya.
Bence de.
Her zaman oraya gidiyoruz zaten.
Gidelim hadi. Hızlı olalım.
Fark etmeden hemen gidelim.
Sak acaba ya?
Bence jelibon alalım, kola
Bence
Bence cips alalım.
alalım, cips alalım.
çikolata alalım. Böyle bir sürü çikolata alalım.
Evet.
Bu sefer doldur arkadaşlar jelibon.
Yani canımız ne isterse onu alalım bence.
Evet.
Evet bence de.
Sonuçta kart bizde, annemin de haberi yok.
Çekirdek alalım, her şeyi alalım. on günlük stoğumuzu yapalım.
Evet.
Evet. Bir bamba da hazır görmüyorken bizi kart patlatma, patlatalım bize.
İnşallah bakiye yeter.
<laughs>
İnşallah. Evet, çok şükür yarabbim geldik.
Evet geldik. Zaten almamıza gerek yok bir daha.
Evet, bence de.
Yok alacağız.
Annem acaba ne tek?
Şey sepetini de alalım o zaman. Yani yine de.
Alalım evet. Bayağı bir şey alacağız çünkü.
Soğumuş çünkü. Evet.
Şimdi arkadaşlar bir dakika.
Şimdi dolduralım.
Önce. Öncelikle bu kutunun hepsini alalım.
Ve şunları bir alalım. Şunları
Evet.
Sepetin içine mi atsak acaba?
alıyorum.
Sepetin
En son sepetin
Yok
içine mi atalım?
içine
Hem
ya bu daha büyük
atalım.
çek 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 çek.
bence, buna sığmaz.
Çek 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 çek.
İlerleyelim.
Arkadaşlar bunları alıyoruz.
Evet, bunların hepsini alalım.
Evet.
Seni çektim.
Bunları alıyoruz.
Acaba ne tepki verecek?
Arkadaşlar kızar ya, bu kadar
Hayır hayır
Bir şey olmaz.
almayalım.
kızmaz. Hadi ilerleyelim.
Bekle.
Başka ne alalım?
Bunlardan da alalım.
Allah Allah.
Ee, başka?
Ya size bir şey diyeceğim aslında.
Ee,
Benim bundan canım çok istiyordu, alalım mı?
evet ondan da alalım o zaman.
Benim. Alalım yani.
Abartma.
Arkadaşlar biraz bunlara çekirdek de.
Canım ne?
Sekiz.
Biraz çekirdek de var saç. Arkadaşlar şimdi içecek de hemen geçiyoruz.
Biraz, biraz az almışız. Bence biraz daha fazla.
Bu sefer sen ver ya.
Ver o kamerayı. Ver beni.
Her şey
Gizem ama bak.
Ver beni sinir etme. Baş.
Allah. Kamera arkası.
<laughs>
Gizem.
Kapatsana direkt kökten kapat.
Bundan da çekil, bunu da alalım.
Hadi alalım. Biraz cips alalım bence.
arkadaşlar ben canım cips çekiyor.
Biraz daha.
Evet.
Evet, bundan da alalım.
Bağırma.
Oh no!
Az oldu. Nerede? Tamam.
Evet.
Hepsini alalım, bu kadar yeter.
Biraz Lay's alsanıza, hiç almadınız. Lay's de bir tane alalım.
Başka ne alalım ya?
Hadi gelin içecek reyonuna gidelim.
Şimdi şemsiye aldık yani.
İçecek reyonuna gidelim. Hadi içecek yerine gidelim artık.
İnşallah annem çok kızmaz bize.
İnşallah.
Birazcık. Aa, bundan da alalım. Ben çok seviyorum bunu.
Şimdi birazcık başlayalım.
Bunun hepsini alalım. Çok seviyorum.
Bir tane daha alalım şundan.
Arkadaşlar fazla olmadı mı? Gitsek mi artık?
Arkadaşlar
Ya az oldu
Evet.
bence de ya.
bence. Az oldu.
Bence de fazla aldım gibi abla. Yeter kartım var yeter.
Aa, kart bir de alalım. Annemin yüzüne böyle birden şey yapalım.
Evet.
Bakayım arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Evet.
Gizem gelir mi?
Arkadaşlar daha fazla şey ama
Hadi kasaya ilerleyelim.
Mihrimah abla yoksa yetersiz bakiye olacak yoksa.
Aa da.
Yetersiz. Yok, bana değil.
Kasaya gidiyoruz şimdi.
Evet, hadi ödeyelim.
Gidelim.
Arkadaşlar şimdi biz
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar şimdi gidiyoruz.
alacaklarımızı aldık. Annem görmeden.
Kartı patlattık gidiyoruz.
Evet, kartı patlattık yani. Hepsi bitti.
Görüşürüz.
Arkadaşlar şimdi eve gitmek üzereyiz.
Evet.
Evet.
Mihriban abla nasıl bir tepki verecek acaba hiçbir fikrimiz yok.
Onu çekeceğiz.
Evet.
Arkadaşlar şimdi siteye geldik. Asansöre doğru gidiyoruz. Gerçekten hala Mihriban abla...
Anneme yaklaşmamıza son zaman kaldı.
Evet, son dakikalarımızı yaşıyoruz.
Ya bence kızacağını düşünmüyorum. Ben kızacağını düşünmüyorum. Mihriban abla çok tatlı bir kadın.
Evet.
Evet.
Ben çekeceğim benim.
Çok seviyoruz Mihriban ablayı.
Evet.
Şimdi asansörü çağıralım.
Hiç eksik kalmaz.
Birazcık fazla alışveriş yaptık çünkü yani.
Yani siz şu an belki, siz şu an belki elinizdekiler boş zannediyorsunuz ama kutuları almadık, her şeyi sepetine doldurduk.
Evet, sepetin içine bir göz gezdirelim.
Ağzına kadar.
Ha, şöyle var, evet. Arkadaşlar geldik asansöre.
Asansördeyiz.
Arkadaşlar siz bakmayın sepetin öyle, bu tarafında daha çok var.
Asansördeyiz.
Geldik.
Çocuklar neredesiniz? Aa, Ada neredesiniz? E bunlar yoklar. Acaba neredeler? Arkadaşları gelmişti evimize. Ada, Arda, İzlem neredesiniz? Hay Allah, nerede bu çocuklar ya? Balkona mı çıktılar acaba? Benden izinsiz dışarı çıkmış olabilirler mi? Çıkamazlar ki.
Sen
Neredesiniz siz?
Markete gittik.
maaşı
İzin aldınız mı benden?
birazcık bir şeyler aldık.
Hangi parayla aldınız?
Kart.
Kartımızı aldık.
Hangi kart?
Senin kart.
Benim kartım mı?
Evet.
Evet.
Nasıl ya?
Benim kartım yok.
Benden izin aldın mı sen?
Ya Mihriban abla kızacağını düşünmedik açıkçası ama.
Evet.
Ama benden izinsiz nasıl kartımı aldınız? Limitini bitirdiniz mi bir de siz? Nerede kartım?
Aslında çok bir şey almadık.
Cebimdeydi.
Evet.
Adada olması lazım.
Cebimdeydi.
Ya sepet hareket etmiyor. Nasıl çok bir şey almadınız? Gelin buraya bakalım, gelin.
Aslında az aldık da.
Evet.
Ada sen nasıl benden habersiz kartımı alırsın ya?
Anne sen demiyor musun sen istediğini al diye? Asya çok alıyor zaten diye.
Ben istediğini al diyorum ama kartı benden izinsiz mi al diyorum Ada?
Ama biz sizin kızacağınızı düşünmedik ki.
Ama izinsiz kart nasıl alınır? Nerede kartım?
Burada.
Ada geçen de kartlarımı kaybettirmişsin sen.
Okulda kaybettim.
Ya bir de gülüyorsunuz utanmadan ya. Kartımı patlattınız ya.
Bir valla istese iade etmeye gidebiliriz.
Efendim.
Ama kızarlar.
Hayır canım, iade edilir mi?
Birazcık sinirliler bize yani.
Ama market uzak zaten.
Ama size bir ceza vermem lazım. Acaba ne ceza versem? Bir düşüneyim bakayım.
Ya ceza...
Hadi kalkın, cezanızı buldum. Temizlik yapacaksınız. Kalkın çabuk.
Ya neden ceza veriyorsun?
Her yeri toplayın. Hadi hadi çabuk, cezalısınız. Yoksa o aldıklarının hiçbirini yemeyeceksiniz. Hadi çabuk çabuk toplayın.
Aa bunlar ne?
Neyin sesini açın ya? Çabuk çabuk.
Bunu götürelim odaya.
Kola da oyalanma. Arda sen de oyalanma.
Tamam.
Topla oyuncakları, her şeyi toparlayın. Çabuk, bu da size ceza olsun.
Koltuğun altından şeyler çıkıyor.
Bunun teki nereden?
Bir daha böyle bir şey yapacak mısınız izinsiz?
Valla armağanım.
He?
Bir daha yapacak mısınız böyle bir şey izinsiz?
Hayır, özür dilerim Mihriban abla.
Bunları da vermeyeceğim size ayrıca. Ver bakayım o sepeti.
Niye? Orada benim çikolatam var.
Hayır, onlar hepsi, hepsini ben yiyeceğim.
Ama bizim
Ver çabuk onu.
Hayır ben vermem.
jelibonlarımız var.
Hayır, size cezalısınız.
İstemiyorum. Aa.
Bunlar benim artık. Size vermeyeceğim.
Ya o kadar şey aldık, üstüne bir de temizlik
Ben tek başıma yiyeceğim.
iki bin yirmi
yaptırıyorsun.
Evet, çünkü cezalısınız siz. Toparlayın her yeri.
Arkadaşlar haklı biz izinsiz.
Toparladık.
İzinsiz şey kartını aldık Mihriban ablanın.
Arkadaşlar siz yapmayın yoksa bedelini çok güzel ödersiniz.
Haklı.
Anne sizi okşar. Oldu mu?
Aynen öyle. İzinsiz kart falan oldu.
Oldu.
Şunu da kaldırın.
Arkadaşlar biz çok